Selamlar, nasılsınız? İnşallah hepiniz çok ama çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Bugün sekiz Mart Kadınlar Günü ve her zaman dediğim gibi erkeğin adam olduğu yerde kadına her zaman sekiz Mart'tır ve buradan tek başına çocuk yetiştiren, bakan, büyüten o emektar annelerin ellerinden öpüyorum. Tek başına anne, baba olan kadınları gerçekten ee, o kadar güçlü, o kadar cesur, o kadar her şeyi yapan kadınlar ki e, hayatlarındaki gelen ada, adamların da o kadar güçlü olmalarını istiyorlar ama ne yazık ki e, çok güçlü bir kadın olduğun zaman da erkekler yanında bir, bir nevi biraz ezik ve pasif kalıyor. Neden? Dengeyi sağlayamıyorlar. Neden dengeyi sağlayamıyorlar? Çünkü her şeyi yapan kadın olduğu için karşı tarafın bütün yükünü alıyorlar. Bundan dolayı da ilişkileri hep böyle bir dalgalı kur gibi ilerliyor. Onun için de hep diyorum ki güçlü kadınlara bırakın karşınızdaki insana biraz yük verin, biraz öğretici olun ki ilişkileriniz düzene girsin ve değer görün diyorum. Şimdi ben bugün bir açılım yapacağım. Şimdi buraya oturmadan önce böyle bir... Şimdi ben her zaman biliyorsunuz ki video çekmiyorum. Çünkü neden? Bakıyorum aklımdaki kişi, aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi, şu kişi, bu kişi, o kişi. Tamam mı? Beni sarmıyor arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz, beni tanıyorsunuzdur zaten de nasıl bir kişiliğe sahip olduğumu da biliyorsunuzdur. Bana demeleri lazım. Kalk video çek. Ben anca o zaman çekiyorum. Ve şimdi e, üçlü ilişkiler içine bakacağım ben. Üçlü ilişkilerde ne olacak diye bakacağım. Zamansız bir zamana niyet edeceğim. Öncelikle onu söyleyeyim çünkü çok istek geldi. Ondan sonra da sırasıyla aldım kızlar. Yani bana Instagram'dan yazmıştınız işte ne olacağız, ne edeceğiz. Bütün hepsini not aldım. Sıra sıra yapacağım onları. Fakat üçlü ilişkilerle ilgili çok çok mesaj aldım. Ne olursunuz Melek Hanım yapın diye. Şimdi bakacağım. Üçlü ilişki yaşadığınız kişinin düşüncesine bakacağım. Sizinle ilgili düşüncesine bakacağım ve onun eşiyle olan durumuna, hane içerisine bakacağım ve aynı zamanda sizinle ne olacağına bakacağım. Böyle bir detaylı bir şekilde ilerleyeceğim bakalım. Şimdi öncelikle kartlarımı seçeyim. Bakayım şimdi şununla bir alalım, bir önden bir açalım yapalım. Şimdi sizin o aklınızdaki yasak aşk yaşadığınız kişinin şu anki size karşı olan düşüncesi ne? Şimdi aslında burada bana denilen şu var. Bakın size uyanı alın. Hep dediğim gibi uymayanı evrene geri yollayın. Herkese tutacak diye bir şey yok.
Biliyorsunuz. Şimdi burada bana diyor ki burada eşinin tarafından yapılan negatif enerjiler var bu kişinin üzerine. Veya da sizin yaptığınız, yani sizin yaptığınız şu da olabilir, yani kötü anlamda değil. Belki okuyorsunuz, belki e, çok dua ediyorsunuz. Bir şeyler artık dengeye girmesini istiyor da olabilirsiniz deniliyor burada. Şimdi bu adam diyor ki veya kadın, benim diyor mantığımı diyor zorluyorum diyor. Kendi diyor yaşantımı bir yerde bakıyorum, bir yanda seninle yaşadıklarıma bakıyorum ve bu arada olma durumu beni çok yordu diyerek geri çekilmiş kişiler de var. Seçimini yapmamış ama ortada sıkışmış kalmış olan üçlü ilişki yaşadığınız kişiler bunlar, tamam mı? Diyor ki ben mantıkla ilerlemem lazım diyor bu kişi. Şimdi seninle olmak istiyorum, seni hayatıma almak istiyorum ama bu tarafta çocuğum, eşimi düşündüğüm zaman da ortada sıkışıklık yaşıyorum diyen bir kişilik var. Ve ne yapacağını bilmiyor ama bana burada deniliyor ki duygu anlamında, özellikle de bakın su grupları çıkmış burada. Top, suyla toprak var. Duygu anlamında, sevgi anlamında gerçekten çok yoğun. Yani ne kadar belli edemez, etmese de size karşı diyor, sevgisi, duygusu çok bu insanın. Öncelikle onu söyleyeyim size. Şimdi bakalım. Şimdi üçlü ilişki yaşadığınız kişi, kişinin sizinle ilgili bilinçaltındaki düşüncesi neymiş? Klasik tarotu seçelim. Neymiş? Ve e, sizinle şöyle seçeyim. Şimdi şöyle, şöyle koyacağım. Neymiş bakalım öğrenelim. Ne söylüyor sizinle ilgili bilinçaltında? Peki hangi kartları istiyor başka? Ben bunları alacağım. Bugün İskambil'e yoğunluk vereceğim. Nedense hep İskambiller beni çekiyor. İskambil'e yoğunluk vereceğim. Bakalım bilinçaltında ne varmış sizinle ilgili. İlk önce sizinle ilgili durumlara bakalım. Tamam mı? Diyor ki sen çok değerlisin ama benim için çok gözyaşı döktün. Ben seni çok ağlattım, çok üzdüm. Bunun da farkındayım diyor. Belki üç aydır, üç haftadır, üçlü vakitlerdir aranızda sorunlar ve geri çekilmeler olduğunu bana söylüyorlar burada. Yalnız burada bana diyor ki dengeyi tekrardan kurmak istiyor sizinle. Yani arada bir küslük, bir kavga veya bir anlaşmazlık varsa diyor bu kişi size bir adım atma düşüncesi varmış. Onu öncelikle söyleyeyim. Şimdi araba kartı der ki burada bakın su grupları olabilir demiştim, balık, yengeç, akrep. Şimdi sizin Ee, bundan iki ay önce konuştuğunuz bir konu varmış deniliyor burada bana, bakın. İkili, iki, iki ay önce. Özellikle bu kişi ya sizinle buluşmak istedi, ya konuşmak istedi ya da bir şeyleri ifade etmek istedi. Yani ben seçimimi yapacağım. Seçimimi yapmak da istiyorum ama şu anda, şu anda diyor bu kişi, tamam mı? Benim bir sürecim var diyor. Kafamda belirlediğim bir zaman var. Kafamda belirlediğim zaman iki yıl bir zaman diyor bu kişi. Benim bir şeyleri yapmam için diyor. Ya diyor bu durumu bekleyeceksin diyor ya da beklemeyeceksen de diyor ben diyor bir şey yapamıyorum. Benim elim kolum bağlı diyor. Kiminle enerjim tutuyorsa. Şimdi ateş elementi olanlar da var. Bak diyor ki burada ben şimdi diyor seni seviyorum. Sen benim için yıldız kadar değerlisin. Fakat değnek ikilisi şunu anlatır bana hep her zaman. Benim sıkı sıkıya tuttuğum bir dünyam var zaten diyor, tamam mı? Ben evliyim diyor. Bak bu değnek buraya çakılı, bağlı. Ve ben diyor sıkı sıkıya tutuyorum. Sana diyor bu dünyayı vermem için diyor bana daha emek vermen lazım. Benim de sana emek vermem lazım. Ben emeklerimi diyor göz ardı edip de diyor seninle bir düzen içerisine girmem için bana zaman lazım diyor. Yasak aşk yaşadığınız kişi. Ve diyor ki ben diyor hane içerisinde zaten kargaşa içerisindeyim diyor. Şimdi çoğunuzun da zaten şöyle bir durum var. Bu kişilerin eşleri aldatıldığını biliyor ve evin içerisinde bu durumlar konuşuluyor. Şimdi deniliyor ki ben sana bu kadar emek verdim ama sen aşkını başkasıyla yaşıyorsun. Şimdi burada zaten kargaşa içerisinde olan bir evlilik var. Sıkıntıda olan bir evlilik var diyor. Sadece çocuklar ve emek için durulduğunu söyleniliyor burada. Ve diyor ki bakın şimdi burada büyücü kartı çıkmış. Bunun temin de demiştim, eşinin yaptırdığı bir durum olabilir. Çünkü bu durumdan dolayı çok rahatsız, çok üzülüyor. Allah kimseye yaşatmasın. Gerçekten çok zor. Fakat e, neyi büyük konuşursak veya neyin içerisinde olmak istemezsek bizi evren o durumun içerisine sokuyor kızlar. Öncelikle ben bunu söyleyeyim. Şimdi burada haç dini farkı da anlatabilirim. Mesela Ee, bu kişinin hayatındaki kişi akrabası olabilir veya kapalı bir aileden geliyordur veya doğu kökenlidir, anlatabiliyor muyum? Onun içinde diyor zaten bir şeyleri bırakamamasının ve üzülmesinin en büyük sebebi de bu. Veya sizinle onun arasında bir dini fark olabilir, anlatabiliyor muyum? Onun için zaten diyor bu durumdan da çok etkilendiği gözüküyor. Bunu da dile getireyim size ve diyor ki ben diyor dengeli davranamadım diyor. Bakın şimdi alma verme dengesini bu insan yapamamış.
Şimdi özellikle de şunu söylüyor. Bakın bu kişilerin maddi durumları da iyi ama size kattığı bir durum yok. Mesela sizi bir güvenceye almamıştır. Sizin evinize bir şey yapmamıştır. Yaptıysa bile kısıtlı yapmıştır. Şimdi dediği şey şu. Benim bu durumları dengelemem lazım diyor bu kişi. Çünkü burada bir dengesizlik var. Dengesizlik var ama iki kadın arasında en çok değer verdiği kişi siz misiniz, sizsiniz. Kalbindeki kişi siz misiniz, sizsiniz. Şimdi bu kişinin zaten kendini dizginlememesi gibi bir durumu var. Şimdi çekiliyor kenarıya. Çünkü neden çekiliyor? Diyor ki <clears throat> kendime gelmem lazım. Kendime çeki düzen vermem lazım. Kendi yoluma, hayatıma bakmam lazım dediği anda sizin sevginiz, duygunuz daha ağır basıyor. Bu sefer hane içerisinde tartışma çıkıyor. Size yönleniyor deniliyor burada. Şimdi bunun bilinç altındaki düşüncesi buymuş canlarım benim. Şimdi bakalım. Durumlar buymuş. Bunları söylettiler bana. Şimdi bakalım bu kişinin kalbinde sevdiği kişi kim? Siz misiniz yoksa eşine karşı da duyguları var mı diye bir sorayım bakayım. Şunu alayım. Şimdi niyet ediyorum İlahi kanaldan doğru bilgileri almaya deyip bakalım. Şimdi bunun kalbinde, yasak aşk yaşadığınız kişinin kalbinde ne varmış? Öncelikle ona bir bakalım. Bakalım bakalım. Şimdi hangi iskambillerimi alacağım? Bu sefer bunları alacağım. Bunun kalbinde ne varmış bakalım. Kalbinde ne var? Yasak aşk yaşadığınız kişinin kalbindeki duruma bakalım. Şunu koyayım. Kalbinde ne varmış? Size mi duyguları var yoksa eşine mi duygusu var? Şimdi bu diyor ki bir kere bunun eşinin buna kesinlikle ve kesinlikle güven yok. Güveni bitmiş bunun. Evliliğiyle ilgili güveni bitmiş, tamam mı? Hiçbir güveni olmayan bir kişi. Ve diyor ki keşke özgür olabilsem. Keşke rahat hareket edebilsem. Keşke beni bıraksa da bir özgürlüğüme doğru koşsam diyor. Ve diyor ki ben aşığım diyor. Bakın size çektiğim kartta ben seviyorum diyor. Seviyorum diyor ama diyor beni affetmiyor. Bana arkasını döndü. Sizin için söylüyor bunu. Çünkü neden? Ben diyor yapamadım. Bir şeyleri toparlayamadım. Yani ne yaptım diyor? Sıvadım sıvadım tüyü de diktim diyor burada. Anlatabildim mi? Bu kişi bilincinde zaten. Ve kendini çok yalnız hissediyor. Hiç pozisyonunda hissediyor. Çünkü orada huzur yok. Sizinle sorunlar var. Çözemiyor. Sadece aşkına, içindeki duygularına sahip çıkan biri var burada. Ve size gelecek haberler var bu kişiden. Öncelikle onu söyleyeyim. Ve sizin onu merak ettiğini biliyor. O da sizi merak ediyor. Gizliden gizliye takip ettiği gözüküyor burada. Tamam mı canlarım?
Şimdi bakalım. Aranızda mesafe olabilir, tamam mı? Uzaklık olabilir. Çok görüşme ve gelme isteği var burada. Size karşı yapmak istediği hiçbir şeyi yapmamış, verdiği sözleri de tutamamış. Bana burada denilen bu. Zaten biliyorsunuz bunu. Tamam mı? Biliyorsunuz. Şimdi diyor ki benim korkum şu, ben diyor seninle diyor bir yola çıksam, bakın burada mantık işliyor, sevgi değil. Bir yola çıksam acaba şimdiki kadar mutlu olabilecek miyim? Aynı hane içerisine girsem acaba sen beni mutlu edebilecek misin diye şüpheleri var bu insanın. Tam kafasında bir şeyleri kalbinde netleştirmemiş. Şimdi diyor ki kader çarkı çıkıyor burada. Bazılarınızın kadersel bu durumları, bir şey yapamazsınız. Çünkü çok uzun senelerdir tanıyanlar da var. üç sene, dört sene, iki sene, altı sene bu, bu tarz çıkmış. Ve diyor ki bazılarınız kadersel diyor. Çünkü çok emek verilmiş diyor. Ve bu emeklerin karşılığı alınacak mı? Alınacak diyor. Ama burada diyor ki sizin bir yol seçmeniz lazım. Şimdi seçemediğiniz yol içinde diyor arada kalıyorsunuz diyor. Bu insana bu kadar yardım edemiyorsunuz diyor. Yani sınırını çizdiysen diyor, neyin olmasını istiyorsan orada kendini güçlü bir şekilde, iradeli bir şekilde tutman lazım ki bu kişi sana emek versin bu saatten sonra, senin için uğraşsın deniliyor. Şimdi bak bu sessizliği seçmiş, tamam mı? Hiçbir şey konuşmuyor ve kendisini iyi ifade eden bir kişilik de değil zaten. Ve hasta olmuş, rahatsızlanmış. Neyden dolayı rahatsızlanmış bu insan? Bu sıkıntılardan dolayı rahatsızlanmış. Çünkü iki kişi arasında kalmak kadar kötü bir şey yok deniliyor burada. Oraya yani aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık ve bu durum bunu yormuş zaten. Öncelikle onu söyleyeyim. Ve diyor ki bakın şu anda durman gerekiyor diyor. Bak ben diyor şu anda hiçbir şey yapamıyorsam diyor, tamam mı? Sana diyor zarar vermemek için ve diyor seni diyor üzmemek için hiçbir şey yapmıyorum ama sen çok iyi bir kadınsın ve çok değerlisin diyor benim için diyor. Kalpte kıymet değer verdiğim kişi sensin diyor. Şimdi hane içerisinde diyor bak delireceğim artık diyor. Yani benim diyor yapabileceğim de hiçbir şey yok diyor. Ee, burada diyor çok sıkıntı içerisindeyim diyor. Çok daraldım artık diyor. Ama sana karşı diyor konuşmaya da cesaretim yok diyor. Sadece ve sadece tek bildiğim şey var, sevgim diyor. Bu sevgimin de diyor sana tam ifade edemiyorum. Bu da sana yeterli olmuyor zaten diyor. Çünkü sen beni yanında istiyorsun diyor burada. Peki.
Aldım, kabul ettim. Güzelmiş. Şimdi peki üçlü ilişki yaşadığınız kişinin size karşı yapacağı durum neymiş bakalım? Ne yapabilecek bu insan? Bana onu bir söylesinler, ben de size söyleyeyim. Yapabilecek mi yani? Yapabilecek mi? Bu kişi size doğru gelebilecek mi? Dediklerini yapabilecek mi? Şimdi bunun güç aldığı kişi sizsiniz bir kere. Siz yanında olursanız bu kişi yapabilir diyor. Çünkü neden? Sizin onun yanında olmanız onu bu sıkıntılar içerisinden çıkartabilir. Yani yapabilir ama burada bana bak tekrar aynı şeyi verdiler. Kimine diyor sekiz ay, kimine de iki yıllık bir süreci anlatıyor. Ve diyor ki size stratejik davranmanız gerekiyorsa davranacaksınız diyor. Eğer ki seviyorsanız, istiyorsanız diyor, sizin de burada sabrınız sınanıyor diyor. Bak sabrınız sınanıyor dedim, sabır kartı geliyor. Bir şeylere sabır ederseniz zaten bu insan yapacak diyor. Bazılarınız uzaklaşmayı seçmiş diyor. Uzaklaşarak bir şeyleri görmeyi tercih ediyor diyor. Bazılarınız da yanında olarak cesaret vererek yapmayı tercih ediyor diyor. Evet, durum buymuş. Şimdi bakalım. Bana bir söylesinler bakalım. Şimdi hangi kartları alalım? Hı. Bu kişi yapabilecek mi arkadaşlar? Tamam mı? Yapabilecek mi? Yani sizin istediğiniz gibi adım atıp size doğru gelebilecek mi bakalım? Ben ilk önce onlara bakayım. Gelebilecek mi? Arkadaşlar buraya oturduğum zaman bir yazıyorlar, bir yazıyorlar. Yani var ya bir gün çok kötü olacağım yani. Ne zaman buraya otursam sürekli bir yazma halindeler. Şimdi bakalım. Diyor ki bana güvenirsen yapacağım zaten diyor. Ben yapacağım. Şimdi benim diyor etrafımda çok kadın var ama ben seni seçtim diyor burada. Bakın. Tamam mı? Benim etrafımda bana hayran olan kadınlar da var, beni isteyenler de var ama bana güvenmen lazım diyor. Evet, güvenini yırttım, senin kalbini de kırdım diyor burada, tamam mı? Üzdüm de diyor ama benim kalbim de kırıldı. Niye sürekli diyor sana kendini diyor düşünüyorsun burada diyor. Ben de insanım diyor. Benim de kalbim kırıldı. Ben de sıkıntıları yaşadım seninle diyor. Ben seni özgür bırakmayacağım diyor. Neden mi diyor? Bak ne gerekiyorsa yapacağım diyor. Özellikle de toprak grupta. Çünkü ben sana aşığım diyor. Bakın aşıklar kartı. Benim sevgim her zaman daha ağır basıyor diyor. Ve diyor bak şu anda diyor sana karşı olan duygularımı diyor ben diyor ifade edemiyorum diyor. Yani ben sana diyor ara ara diyor maske taktığım oldu. Ara ara kendimi ifade edemediğim oldu. Fakat bunları yanlış yaptığımı da biliyorum. Şimdi bir kendimi hiç gibi hissediyorum diyor.
Sana diyor, bakın burada şöyle söyleyeyim diyor bana. Beni bağışlamanı istiyorum diyor. Benim sana daha yapmam gereken şeyler vardı. Bu hediye olur, maddi destek olabilir veya sizin ondan talep ettiğiniz şeyler vardı. Bunları yapmam için diyor benim yanımda olman lazım diyen biri var burada. Ve bakın size bundan haber geliyor. Bu ayın sonuna kadar haberler gelecek diyor. Üçlü ilişkilerle ilgili ve bu adam bir imparator. Yani bu adama böyle baskı yaparak değil de güzellikle bir şeyleri yaptırabileceğini söyleniyor. Şimdi imparator nedir? Hem de ateş gruplarını temsil eder hem de benim dediğim olacak yapıdan. Modern ama böyle ataer yapıya sahip bir kafaya sahiptir bu kişi. Benim dediğim olacak diyen bir karakteri var bu kişinin. Anlatabiliyor muyum? Fakat bu kişi kendi kalbinde de kendi hayatında da çoktan seçimini aslında yapmış. Yeni yeni bir şeylerin farkına varıyor diyor. Şimdi burada şöyle bir durum var. dokuzuncu aylarda diyor bu kişi diyor sizin diyor bazılarınız için istediğiniz şeyleri size sunacak diyor. Yani sizin istediğiniz o yola doğru bu kişi girecek. Ama burada sabır öneriyor size. Şimdi aldım, kabul ettim diyorum. Size uyanı alın. Şimdi bakalım bunun hane içerisi ne durumdaymış? Bunu çok merak ediyorsunuz. Üçlü ilişki yaşadığınız kişinin hanesinde eşiyle olan durumuna bakalım. Bakalım şimdi. Bununla nasıl bir hane içerisinde birlikteler? Bununla ilişkileri nasıl ve neler olacak diyelim. Bakalım şimdi. Şimdi bu parayı düşünüyor. Zaten orada para için yani. Para için olduğunu söylüyorlar. Aynı zamanda da size diyor tam tamına on üç gün önce bir haber iletmiş, iletmeyi düşünmüş. Belki de iletmiştir de. Fakat düşüncesi sizsiniz, olduğu yer farklı. Anlatabildim mi? Bu kişi maddiyat için orada. Öncelikle onu söyleyeyim. Ve diyor ki benim diyor babama, bakın baba, anne, büyük kişilere karşı sorumluluklarım var diyor. Ve diyor benim diyor dik durmam lazım diyor. Bakın dik durmam. Ya kardeş ya baba ya abi sorumluluklarını söylüyor burada ve diyor ki bu evin içerisini dağıtamamamdaki en büyük sebep bu büyük olan kişilerden kaynaklı. Çünkü bu hane içerisi iki kere bozulmaya kalkmış ve iki kere toparlanmış. Bu iki tane büyük kişinin sayesinde dedi diyor. Maddiyatı düşünüyor ve diyor ki bak diyor bana diyor para diyor mutluluk katmıyor ve yaptığımdan da çok pişmanım ben diyor. Tamam mı?
Benim diyor burada durmam, burada diyor yaşamam, bak eşiyle ilgili bir bağı yok bu kişinin. Sadece ve sadece diyor çocuklarım için diyor. Bak bu benim sadece hayat arkadaşım diyor. Bana yaptığı şeyler var diyor. Bana kattığı şeyler var ama ben buna aşık değilim diyor buradaki kişi. Ve dediği şey şu. Ben diyor bak aa, şimdi bazıları da burada, tamam mı? Yasak aşk yaşadıkları kadınlara her şeyi yapıyorlar. Bakın. Güzel bir hane içi sunmuş kişiler var. Bak bu yasak aşk yaşadığı kadın ve diyor ki ben sana fazla mı verdim acaba diyor. Veya ben sana ve bu istediklerini talep etmedim mi diyor. Benim diyor pişmanlığım sana maddi manevi yanında olamamam diyor. Fakat bunun eşi diyor ki sen bu kadına her şeyi yaptığın gözüyle laf ettiği için, tamam mı? Ve biliyor ki bu kadın onu bekliyor, tamam mı? Beklediğini de bildiği için bu kadın evinden hiçbir yere gitmiyor ve emeklerini de kimseye vermek ve kaptırmak istemiyor. Çünkü arada bağ olan şeyler çocuk diyor yani. Çocuk ve emek, para diyor. Şimdi bakın biliyor aşık olduğunu ama burada eşi neyde bekliyor? Avda bekliyor. Evet gidiyor, ben seni yakalarım diyor. Bakalım diyor o zaman ne olacak diyen bir kadın var ve kadın şehir değişikliği istiyor. Başka yere gidelim, başka yerde yaşayalım, başka yerde bir hayat kuralım ki bu adam buradaki kadını unutup kendi hayatına baksın diye bir düşünce içerisinde. Şimdi bana bunları söylediler, bunları gördüm. Şimdi bakalım sizi ne bekliyor bu kişiyle, tamam mı? Üçlü aşk yaşadığınız kişiyle ilgili ne bekliyor ve sizin ne yapmanız lazım ve yasak aşk yaşadığınız kişi ne yapacak? Bir ona bakalım öncelikle. Şimdi burada diyor ki, şimdi seviyorsanız sevdiğiniz kişiyi diyor peşinden gidin diyor, tamam mı? Size dediği şey bu. Sevginiz varsa sevdiğin kişiye diyor sahip çık diyor. Gözün ne olursa olsun bunu diyor göze alabiliyorsan diyor. Kendinde bu gücü görüyorsan diyor. Cesaretliysen diyor, tamam mı? Bu yolda, bu yolda ilerle diyor sana. Çünkü senin ağrına giden şeyler senin hep askıya alınman olmuş. Senin üçüncü değil dördüncü sırada olman olmuş. Şimdi buna dikkat etmesini söyleyerek diyor sevgine sahip çıkabilirsin diyor. Şimdi bu adamın zaten dünyası çocukları ve çocuğu ve karısı olarak gözüküyor. Ve diyor ki burada bak.
Bana diyor zaman lazım. Gene burada çıkmış. Kiminde iki sene, kiminde dokuzuncu aya kadar, kiminde yüz sene ama ben yapacağım diyor. Zaten bazılarının bu yarattıkları karmadan dolayı bu hane içerisinde ister istesin ister istemesin diyor. Zaten sıkıntılar söz konusu olacak deniliyor. Tamam ki sizin çoğunuzda da ruh eşliliği var. Bakın siz belki bir devlet kapısında çalışıyor olabilirsiniz veya bu da bir, bir kapıda çalışıyor olabilir. Anlatabildim mi? Zaten çoğu burada yasak aşk yaşadığınız kişi, bazıları iki tarafta evli, bazılarının da kadın boşanmış olarak gözüküyor bana burada. Ve diyorsunuz ki ben her şeyi başardım, ben boşandım, ben yaptım, peki sen niye yapamıyorsun diye böyle bir tepki içerisindesiniz. Yapmayın. Özellikle de size diyor ki ne yapmamanız gerektiği zaman yargıyla ve çok baskıyla ilerlemeyin diyor. Akışa bırakarak yaşayın diyor. Ve zaten hayat sizin önünüze getirecek. Ne kadar ilişkilerinizi sıkıştırırsanız o kadar sıkıntıya düşüyorsunuz ve o kadar da ilişkilerinize zarar veriyorsunuz diyor. Zaten bu kişi burada sıkıntı yaşıyor. Bir de sizinle sıkıntı yaşadığı zaman bu kişi kalkar üçüncü kişileri hayatına sokar ve bunlar da sizin için hiç iyi olmaz deniliyor. Onun için ne istediğinizi bilin, mantıklı ve düzenli bir şekilde ilerleyin diyor. Ya isteyin ya istemeyin ama bir kalıp içerisinde kalın diyor size. Aldım, kabul ettim, aldım, kabul ettim. Öncelikle bunu söyleyeyim. Şimdi bakalım yasak aşk yaşadığınız kişinin size neler demek istiyormuş ve kendi eşine neler demek istiyormuş, onlara bakalım. Şimdi size öncelikle diyor ki bak, benim söyleyemediğim her şey diyor boğazımda kaldı diyor sana karşı diyor. Ve dediği şey bu, ben seninle dört dörtlük bir yaşantı istiyorum ama sen çok acele ediyorsun diyor. Ve dediği şey bu, ben güçlüyüm diyor. Güçlü olduğum için de diyor seni tercih ettim diyor, tamam mı? Ve diyor ki bak ben sana bolluk, bereket, her şeyi sunabilecek yapıdayım aslında diyor. Sen benim dengemi kaçırıyorsun çünkü neden? Bir tek sana dayanamıyorum, bir tek sensiz olamıyorum. Ben bunu anladım diyor. Eşiyle olan durumda diyor ki benim sana olan sevgim diyor ve benim sana olan duygularım diyor zaten belli diyor. Ve diyor benim elimi kolumu hep bağlayan sensin diyor. Ve dediği şey şu, ben kendimi bu durumdan iyileştireceğim, şifalandıracağım ve çıkacağım diyor. Ve diyor ki benim diyor parayla ilgili sıkıntılarımı çözdükten sonra diyor ben yoluma bakacağım, sevdiğim kadına doğru gideceğim diyen bir adam var burada.
Ve diyor ki dengeyi kuracaksınız, tamam mı? Çünkü sizdeki o şefkati, sevgiyi, duyguları, hisleri hiçbir yerde bulamayan bir kişi var burada deniyor ve <clears throat> aranız toparlanacak. Tekrardan denge kurulacak. Yaza doğru da zaten diyor altıncı yedinci aylarda da diyor artık sağlam adımlar atılacak ve mutluluk, bolluk ve istediğiniz şekilde ilerleyeceksiniz diyor. Şimdi size uyanı alın, kabul edin, uymayanı evrene geri yollayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve yorumlarınızı da bekliyorum. Sabır etmekten başka bir yol yoksa ne diyorlar? Sabırlı olacaksın. Ama mantık çerçevesi içerisinde sabır etmek her zaman daha iyidir. Öptüm. Kendinize çok iyi bakın ve buradan diyorum ki tschüss.